Turhan Çömez aslını paylaştı. Melih Gökçek seslendi, Erdoğan da çıktı. İYİ Partili Turhan Çömez A K P'li Melih Gökçek'in kendisi hakkında paylaştığı fotoğrafa ilişkin, bize gelmeden önce de Emine Erdoğan'a uğramış dedi. Gökçek, Turhan Çömez'e P K K imasında bulunmuştu. Ankara Büyükşehir Belediye Eski Başkanı Melih Gökçek dört gün önce sosyal medya platformu Twitter hesabından, AK Parti eski milletvekili ve İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanı Turhan Çömez'in geçmişte Londra'daki klinik açılışına katılan, Haringey eski Belediye Başkanı Ali Gül Özbey'in kırmızı bültenle aranan Kürdistan Ulusal Kongresi eş başkanı Nilüfer Koç ile fotoğrafını paylaşmıştı. Haringey eski Belediye Başkanı Ali Gül Özbek, Kürdistan Ulusal Kongresi eş başkanı Nilüfer Koç ile iki bin on sekiz yılında Londra merkezli Kürdistan için Adalet Kampanyası temsilcileri arasında da yer almıştı. A B B eski başkanı Melih Gökçek, Ali Gül Özbek ile Turhan Çömez'in açılıştaki yan yana fotoğrafını, İYİ Partili Turhan Çömez. Bu fotoğraf ne ayak? Konuyu benden çok İYİ Partililer merak ediyor. Hadi kızmadan, hırstan, nevrin dönmeden bir açıklama yap. Bekliyoruz notuyla paylaştı. Erdoğan'ın eski doktoru olan A K Parti yirmi ikinci dönem Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez, on iki Ekim iki bin yirmi iki'de İYİ Parti'ye katılarak Akşener tarafından Genel Başkan Başdanışmanı olarak görevlendirilmişti. Turhan Çömez, Melih Gökçek'in söz konusu paylaşımına dört gün sonra sosyal medya platformu Twitter hesabından cevap verdi. Gökçek'in paylaşımını alıntılayan Turhan Çömez, paylaşımında söz konusu fotoğrafın tamamını ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan ile Ali Gül Özbey'in de fotoğrafına yer verdi. Turhan Çömez kendisine, bir açıklama yap diyen Gökçek'e, fotoğraf Londra'daki kliniğimizin açılışında çekildi. İlgili kişi Haringey Belediye Başkanı Ali Gül Özbek. Resmin orijinalinde büyükelçimiz de var, onu kesip seni kandırmışlar. Bize gelmeden önce de Emine Erdoğan'a uğramış. Yine birisi ayağının altına jelibon koymuş zavallı Melih şeklinde cevap verdi.